Şimdi Allah Teala bir şey yemin ediyorsa vel fecri, Zülhicce'nin ilk sabahına yemin ederim. Ve leyalin aşr, 10 gecelere de yemin ederim. Şimdi yarın gece başlayan 10 gecenin 10'una da Allah yemin etmiş Celle Celaluhu. Ve şef'i vel vetri, çifte teke yemin ederim. Çift, yaratıkların hepsine çift. Tek olan kim? Ancak Allah zatına da yemin etmiş burada. Ve leyli zâ yesr, gelip geçen geceye de yemin ederim. Bu gecede tabii burada 10, Hazreti Cabir'den rivayet edilen hadis-i şerifte yemin edilen 10 gece Zülhicce'nin ilk 10'udur diyor. Bu hadis Ahmed İbni Hanbel'de geçiyor, sahihtir. İnnel aşra aşrul adha. Ondan maksat kurbanın onudur diyor. Yani Zülhicce'nin ilk onudur. Vel vetre ve Arafe, tek olan Arafe günü tektir çünkü 9 sayısı tek bu hadis-i şerifte. Çift olan Kurban Bayramı günü. Kurban Bayramı kaça geliyor? Zülhicce'nin 10'u. 10 nedir? Çifttir. Ve leyli zâ gelip geçen geceye yemin ederim. Bayram gecesi olduğu da rivayet ediliyor. Şimdi bu yeminleri yapıyor. Burada bir taştan kaç tane kuş vurur Mevla. Hel fî zâlike kasemul lizî hicr. Kur'an-ı Kerim'de bu kadar yeminler gördüm. Siz de gördünüz. Kur'an bana mahsus bir şey değil. Bu yeminlerde hiçbirinde bu cümle yoktur. Yemini yapar, peşine cevabını verir geçer. Ama bu yeminlerde diyor ki, akıl sahipleri için bu yeminlerde bir önem, bir ciddiyet, bir etki, bir tesir var mıdır diyor. Yani demek buyuruyor ki Rabbim, aklınız varsa bu yeminlerimden çok şey anlamışsınız. Yemini yaptıktan sonra bu cümle tek burada var. Bu yeminlerde akıl sahipleri için tesir var mıdır? Ben niye yemin ettim acaba diyor yani. Ne anladınız demek istiyor. Anladık ya Rabbel Alemin. Habibini anlattı, biz de anladık elhamdülillah. Yani bu Zülhicce'ye çok önem veriyorum. 10 gecelerine çok değer veriyorum. Anladın? Arafe gününe, bayram gününe, kurban bayramı ki günlerin Allah'ın en üstünüdür. O kadar kan Allah için başka bir gün akıtılıyor mu? Senenin günlerinde Allah için kurban edilen, yani bütün senede o tek gün kadar akıtılmaz. Diğer kurbanları tutsan, sadaka kurbanı, adak kurbanı tutsan, bütün senede toplasan, Kurban bayramına denk gelir mi? 10 senenin, 20 seneninki kurban bayramına denk gelmez. Allah için olanları söylüyoruz. Küp için kavurmayı söylemiyoruz. O kasaplar her gün kesiyor, onu mu konuşuyoruz şimdi? Mübarek adam. Allah için akıtılan kurbanlar, Kurban bayramı gününden daha ziyade sene içinde ne zaman bulunabilir? Senenin tümünü toplasan denk getiremezsin. Onun için günlerin en büyüğü, azamul eyyâm indallah. Allah'ın indinde günlerin en büyüğü yevmun nehar, kurban günüdür. Rabbim kavuştursun fazl-ı keremiyle. Faziletlerine nail eylesin. Amin.